Merhaba arkadaşlar. Ballarımızı nasıl süzüyoruz? Petek balı süzme bal haline nasıl getiriyoruz? Bu çalışmamızı paylaşacağız. Şimdi öncelikle çerçevemizi böyle düzgün bir zemine koyuyoruz. Altına da temiz bir naylon serdim ben. Üzerine akarsa zayi olmasın diye. Şu elimizde sır açma tarağı. Bu asıl işlemi bu yapıyor arkadaşlar. Şimdi ballarımızın şu alt kenarlar boş bırakılmış ama çok büyük bir kısmı sırlanmış. Makineye taktığımız zaman şu kapalı yerler balın akmasını engelliyor arkadaşlar. Yani bu şekilde makineye taksak petek kırılır ama bal akmaz. O yüzden bu sırları açmamız gerekiyor. Sır tarağımızla böyle kenardan başlayarak sırları açıyoruz arkadaşlar. Bunları da buradaki bir kovamız var. Kovamızın içinden sıyırıyoruz ve sırları orada biriktiriyoruz. Onu ekstra süzme işlemine tabi tutuyoruz. Sırları bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Bu sır alma işlemi çok oyalayıcı, zaman alıcı bir iş. Tabi bu sırlanmış ballar artık olgunlaşmış, arıların üzerinde işlem yapmadığı, paketlemenin tamam olduğu ballar. Biz bunları ya peteklik tüketiyoruz ya da işte koyu renkli olanları özellikle süzüyoruz. Ya da isteğe göre hepsini de süzebiliyoruz arkadaşlar. Öncelikle ballarımızın sırrını bu şekilde açıyoruz. Arkalı önlü sırları temizliyoruz. Sır açma işlemi tamamlandı arkadaşlar. Bu peteğimiz süzmeye hazır. Görüldüğü gibi herhangi bir kapalı bir göz yok. Ballar ortada. Makineye takınca hemen akacaklar. Burada da aldığımız sırları biriktiriyoruz. Yan tarafta ıslak el bezimiz. Hemen elimizi temizlemek için kullanıyoruz. Sağa sola bal bulaşı yapmamak için. Şimdi de arkadaşlar sırlarını açtığımız balları süzme makinesine yerleştirdik. Süzme makinesinin 4 yüzeyi var. İçindeki kafesi şöyle tanıtalım. Bu kafes hareketli dönüyor.
4 tane çerçeve buraya sığıyor arkadaşlar. Şurada bir elek var. Bu eleğe çerçeve döndüğü zaman bu şekilde dayanıyor. Yani petek eleğe dayanıyor. İçindeki ballar elekten kazanın iç yüzeyine akıyor arkadaşlar. Fırlıyor böyle dışa doğru. O şekilde süzülüyor. Şimdi yavaştan süzmeye başlayalım. Şöyle çeviriyoruz makinamızı. Tabii ilk başta yavaş döndürüyoruz. Ballarımız akmaya başladı. Bu şekilde bir yüzeyi boşaldığında makineyi durduruyoruz. Çerçevenin arka tarafını öne, önünü arkaya getiriyoruz. Süzülmeyen tarafı da böylelikle süzüyoruz arkadaşlar. Süzülen ballarımız kovaya doluyor arkadaşlar. Bu şekilde makinamızın musluğundan akıyor. Kovanın içerisinde hafif bir köpüklenme var. Kovamız dolduğu zaman bu kovayı dinlenmeye bırakıyoruz. Daha sonra küçük petek kırıntıları kovanın en üstüne birikiyor. İnce bir tabaka, onu alıyoruz ve temiz balı kavanozlara dolduruyoruz. Yemeğe hazır hale getiriyoruz. Afiyet olsun, herkese şifa olsun.